Yeni bir OSM videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yeni taktikler, güncel bilgiler ve yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Eğer OSM videolarımızı beğeniyorsanız hemen abone olabilir ve like atabilirsiniz. Teşekkürler şimdiden.
Selamlar OSM severler. Tekrardan beraberiz. Bugün yeni bir turnuvamız var ve biz bu turnuva için yeni bir video çekiyoruz. Bu turnuvamızda YouTube'dan bir arkadaşımız düzenliyor. Bu onun 3. turnuvası. İlk iki turnuvasını düzenlemişti. Ben de 3. turnuvasını görüp buraya katılmak istedim. O da başvurumuzu kabul etti sağ olsun. İsmi Erdi Dökmel. Önce onu belirtelim. Erdi bu turnuvayı kuruyor. Çok da kapsamlı bir turnuva. Hani menajer sayısı çok. 3-4 tane lig üzerinden oynanıyor. Yani bütün gruplara bakıyor arkadaşımız. Hepsine yetişmeye çalışıyor. Bence çok zahmetli bir iş. Geçmişte ben yaptığım için de biliyorum. Çok sıkıntılı iş. Ben bugün o turnuvanın başlangıcını sizlere göstermek istiyorum. Hem o başlangıcı göstereceğiz. Hem ligimizde kimler var onlara böyle kısa bir özet geçeceğiz. Hem turnuvanın sahibinin aynı ligde olduğumuz için kadrosuna bakacağız. Kimleri alıp satmış. Çünkü ikinci gün bugün. Fikstürümüze bakacağız. Bir iki hazırlık maçı atacağız. Genel bir tarama yapacağız. İsterseniz buyurun gelin geçelim. Hem kontrolünü yapmış olalım. Bize bu arada Fransa Ligi'nden hedef 9 Metz geldi. Hani biz bu ligde Metz'i yöneteceğiz. Hedef 9 olacağız. Menajer puanlarının kalkması gibi bir durum olduğu için şu an format çok belli değil. Yani birinci mi çıkacak, üçüncü mü çıkacak, menajer puanına göre mi çıkılacak, ilk 9 mu çıkacak? Hepsi muamma diyebiliriz. Şurada oyuncularımız antrenmanlarını bitirmiş. İsterseniz onların antrenmanlarını bir bitirelim. Hepsi de gelişti, güzel. Şuraya bir diziliş yapalım. Taktiğimizi ifşa edeceğiz ama olsun ya. Şaka şaka, ifşa etmeyeceğim. Öyle benzeri bir taktikle oynayacağım. Hemen bakalım. Kalecimiz. Biz kimi aldık? Van Bissaka'yı aldık. Roger Ibanez'i aldık. Bu Coyote bizde miydi? Hatırlamıyorum. Şu an bunlar böyle kalsın. Orta sahaya Keita'yı aldık, evet. Forvet'e de Hazard'ı aldık. Ben Hazard taraftarı değildim. Hazard'ı satmayı düşünüyorum zaten. Niane var. Genç oyuncu. Onunla oynamak daha çok hoşuma gidiyor. Şu an bu. Hemen gelişi güzel bir de taktik yapalım arkadaşlar. Hem sizler de görün. Hop, çok oldu. Ya da kalsın böyle ya. Denemiş olalım. Denemiş olalım.
Şu an yani turnuvadaki arkadaşlar da bu videoyu izleyebileceği için ben direkt taktiğimi ifşa etmiyorum. O yüzden öyle yapalım, böyle ufaktan bir şeyler yapalım. Bakalım ne olacak. Hatta ilk maçımızı Erdi'ye atalım. Lorient. Önce bir Lorient'in kadrosuna bakmak istiyorum arkadaşlar, müsaadenizle. Hemen bakalım Erdi kimleri almış. Genç bir forvet almış, hemen satıyor. 104 milyon euro kadro değeri var. Çok bir şey yapmamış. O da Rakitic'i almış. Skriniar'ı almış. Hep böyle para edecek adamları almış, yaşlı olanlardan. Taktiği kurulu olmayabilir. Ben sadece dostluk simgesi olarak <laughs> atacağım. Kaybedebiliriz. 2-1 kazandık. Maç detayları. Öne geçmiş 79, 70, 77, 79, 81. Büyük ihtimal taktik kurulu değil. 4-4-2B'de kalmış çünkü. Bir tane de ligin gedikli bir iki takımına atalım biz bunu. Paris. Evet, Paris'e de attık. Paris'te yendik. Hazırlık maçları arkadaşlar bunlar. Buradaki her sonuca dikkat etmeyin. Buradaki amacımız zaten bizim kadro geliştirmek. Evet, tamam, oyuncularımız da antrenman verimi alamıyor zaten şu an. Kalecimizi alalım. Genç kaleci henüz gelmedi. Roger Ibanez'i 80 yapalım. Yarın sabah 80 olsun. Fofana'mızı koyalım. Forvet'te Hazard gelişimi artık olmayacak gibi. Şuradan bakalım. Birazcık paramız da var. Hazard'ı ilk hafta oynatıp satacağım. Paris deplasmanı lazım olacak bana. Oyuncularımız listede mi? Listede. Yani genel olarak ligimiz, turnuvamız bu. 20 tane aktif menajer arkadaşlar. Yani hepsi ekip menajeri, bakın yani böyle hepsi oyunu bilen adamlar. Kadro değerlerine bakalım. Paris tabii ki önde. Bizim şu an 94 milyon kadro değerimiz, 17.yiz. İçeride de bir 26-27 milyonumuz var. İşte ona göre dikkat edin. Şu an için demek istediklerim bu kadar. Bu videoya Erdi'yi de etiketleyeceğim ben. Başlangıç videomu göstermek istedim. Yani amacımız burada bir turnuva başlıyor. Bunu ifade etmek. Umarım turnuvada iyi bir yer alırız ve iyi bir yer aldıkça paylaşımlara da devam ederiz. Hepinize şu an için izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.